Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün BARRA'NIN BÜYÜKANNE'NİN evinden kaçacağız. Korkunç obby'sinden kaçacağız. Yanımda Sasuke kankim var. Bakın her zaman gibi. Ben Replay oynuyorum arkadaşlar. O yüzden Replay oynadığım için burada Sasuke kankim var. O yüzden onunla oynuyoruz. Videoları da onunla.
Kurmak diye bir yer var. Orada kur, öyle gel. Bak ben zıplayabiliyorum. Buranı kurman gerek. Sen de kur. Ha tamam.
Gel şimdi.
Ama gel gel koş koş. Ya abi. Dur beni bekle, geliyor.
Hı.
Yine öldüm. Nasıl? Ya abi bu ne? Çok farklı bir oyun.
Ne yaptım ki?
Bura kırılıyormuş ama.
Hemen zıplayacaksın koşar şey giderken, yürürken. Tek yapacağın iş bu tabii.
Oha dur. Gel. Çık yukarı gel.
Ay düştük.
Allah.
Nasıl çıkacağız lan?
Ne yapıyorsun? Niye girmiyorsun bu?
Giremedim ben.
Öldürsün. Şey tavuk var burada. Tavuğu ara öldek. Ördek var. Oradaki bul öldür.
Ben de onu öldürmeye çalışıyorum zaten.
Karaldı. Nene arkamdaymış şimdi. Ne oldu sandım? Ne oldu? Bekle resmen. Geliyorum.
Niye bitmedi ya? Ben bitirdim herhalde.
Dur geliyorum dur.
Bitirdim herhalde değil mi? Bitti mi? Ha, bitmiş. Hemen bitti sandım ben. Ben unuttum ya.
Şunu da açman gerek. Oraya gitmeyeceğim. Şunu da açacağım. Gel. Oradan düz git, orada bir tane daha var.
Yok. Yok. Hələ mən şey bilmirəm. İşte oldu olsun. Ha.
Son anda.
Ya hayır ya, ben delirdim.
Şu an gel. Yine ben seni bekliyorum burada, hadi gel.
Ben bitiremedim daha.
Bildirim geldi bana. Sonra bakarsın.
Geliyorum.
Selam.
Selam. Melodi kanki sen mi geldin?
Selamünaleyküm.
Melodi.
Herkese selam.
Melodi sen mi geldin?
Evet.
Kanki biz oyun oynuyoruz. Yani videoda çekmedim seni. Niye gelmedin? Bak seni çekmedim diye. Sen gelmedin diye seni çekmedim diye. Bak şu an biz büyük annenin sen oyununu oynuyoruz. BARRA'NIN oyunudur. İşte o korkunç oyun oynuyoruz.
Altın.
Videosunu da çekiyorum.
Onun
Bak videosunu da çekiyorum. Seni de çekiyorum.
korktum. Dikkatli ol.
Bak seni de çekiyorum videoda. İzleyiciler senin sesini de duyuyor. Senin sesini seni de çekiyorum. İzleyiciler duyuyor seni şu an. Daha bitirmedim videoyu. İzleyiciler seni videoda duyuyor.
Yok, daha bitmedi.
Sen şeyi biliyor musun şifreyi? He?
Odanın şifresi zaten hep aynı.
Hı. Gene aynı olduğunu zaten.
Ama söyleme şu an. Söyleme.
Biliyorum.
Sadece ben diyorum ki sadece ben arkadaş
Oha, bu ne?
Tamam, Şerif oynayalım mı?
olamıyorum. Neydi? Ne oynuyor?
Beni bekle, geliyorum. Orada beni bekle.
Ya ben niye geçemiyorum? Ben de oyun kasıyor.
Seni bekliyorum. Neredesin sen?
Ne oynuyorsunuz?
Şu an BARRA'NIN büyük annenin korkunç evinden kaçıyoruz.
Ne tamam.
Biz sonlardayız da.
Oğlum gelsene. Seni göremiyorum. Ben gidemiyorum. Seni görmüyorum. Oo, korktum. Ya hayır. Öldüm. Ne oluyor oha? Ne oldu? Öldüm. Öldüm.
Ben de oyun kasıyor biraz. Ya abi çok pis kasıyor. Ya tam yere gelmiştim. Tam son yere yetişmiştim, öldüm gene. Tekrardan aynı yerden başladım.
Ne yapacağız burada? Aa, ne yapacağız hiçbir şey anlamadım.
Aa seni gördüm. Gel tamam. Ben paraları topluyorum, sen de gel. Seni gördüm. Oğlum sen benim önüme geçtin sanmıştım. Seni bayağıdır görmediğim için. Seni bekleyeceğim. Burada helikoptere bineceğim. Binmeyeceğim yani. Seni bekleyeceğim, öyle gideceğiz. Birlikte. Çıkalım yukarı. Hayır çıktım ben.
Ya ben burayı nasıl geçtim anlamadım.
Kanki ben farklı bir yere gittim. Yani helikoptere falan bindim gittim.
Kırmızı bir tane şey var burada. Demirli demirli.
Ne oldu? Wow.
Bina gibi bir şey var. Çatıda. Burayı nasıl geçeceğiz biliyor musun kanki? Hani o şey demirli bir yer var ya, bina. Çatının üstündeyim.
Ben şu an vallahi. Ha kırmıyorum.
Hani çatı üstündeyim.
Ne oluyor lan? Ha. Ben şu an gideyim mi yoksa seni mi bekleyeyim?
Ben nasıl geçeceğim burayı? Bilmiyorum ki.
Aa oyun bitti. Kanki oyun bitti. Ben hediyeler falan topluyorum ama oyun bitti.
Çünkü ben bitiremiyorum şeyi. Burayı bitiremiyorum.
Bu ne lan?
Ya anlamadım. Nasıl yapayım? Bekle ilk ben de yapayım mı?
Aa, aa. Annenin kafasını çıkıyorum. Aha.
Videoyu bence bitirsem mi?
Anne, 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 gerizekalı anne. Gerizekalı büyük anne. Aran karan. Çık.
Ben bitireyim mi burayı? Yapamadım bir türlü.
Ballerina cappuccino.
Yok ben bence burayı bitireyim.
Ballerina cappuccino.
Ben bitiriyorum. Yok olmaz ya bu.
Ballerina cappuccino.
Kanki ben bitiriyorum ya. Ben yapamadım burayı. Bilmiyorum nasıl.
Ballerina cappuccino. Cappuccino cappuccino.
Yapamadım. Kanki. Kanki cevap versene.
Kanki. Ben yapamıyorum buraya. Haberin olsun, ben yapamıyorum. Bitireyim mi ben burayı? Ben yapamıyorum.
Bitiriyor musun?
Bitiremem.
Nasıl yapamıyorum ya?
Şu şeyle neydi onun ismi? Şeyle neydi onun ismi? Şeye gelemedim. Neydi onun ismi ya? Helikopterli yere gelemedim. Daha buradayım. Kırmızı binanın üstündeyim şu an. Çatısındayım. Bir şey var böyle. Demirli bir yer. Yapamıyorum. Bakalım buradaki nasıl.
Ha. Balerina, balerina. Tamam o zaman çıkalım bence. Şey kanki.
Dur bakalım.
Ben yemeğe gidiyorum. Geleceğim, tamam mı?
Hı.
Tamam mı?
Hı. Ya bu niye olmuyor? Adam nasıl geçti? Anlamadım. Hı. Bunu geçti. Ağlasın. Ağlarsın. Hı.
Ahmet kanka.
Ne oldu kanki?
Bu arada senin grubun admini yaptım.
Benim admin yaptın. Teşekkür ederim. Ama sorun yoktu.
Evet.
Sen grubun adminisin. Yöneticisi. Tamam, niye bitirdik burayı?
Of. Ben şu katımı soruyorum da. Bak, bir adam çıktı oynan bir VS'ye 2 atıyor. Değil mi ya?
Bitti herhalde oyun.
Bir VS'ye. Gel lan buraya. Yuh. Hile. Hile ya.
Tamam. Bitirdik, şimdi videonun bitirişini de söylüyorum. Bir videomuzun sonuna daha geliyoruz arkadaşlar.
Yuh.
Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.